Bu durum, yani Abdullah Gül'ün adaylığı ile birlikte başlayan süreç, Anayasa Mahkemesi'nin kararı ve Genelkurmay'ın açıklamasından sonra 2,5 ay sonra seçime gidilme kararı alındı. Bu sandığa nasıl yansır?
Tamam, bunu söyleyeceğim. Tamam. Ama izin verin, şu sizin seyrettiğiniz yerde, görebildiğiniz yerde ben sabahları kültür fizik yaparım. O sırada da Fransız televizyonunda BBC'yi dinlerim. Şimdi burada söyleyeceğimiz noktalardan bir tanesi şudur. BBC Türkiye'deki mitingleri verdiği zaman A Nation Divided dedi. Ve Londra'daki öyle mi dedi? Başka bir muhabirine sordu. Artık Türkiye bölünmüş bir ulustur dedi. Bunu tespit etmek lazım.
Ne demek bölünmüş?
Aha, şimdi ona gireceğim. Ha, geldi. Ve tekrar etti buradaki kadın spikeri, o da söyledi. Onların kasti Türkiye laiklerle İslamcılar arasında bölünmüştü gösteriyordu bu mitingler. Ve Güngör Uras Üstadımın çok güzel yazdığı gibi şu Avrupa'nın, Belçika'nın haline bak. Güngör Uras Üstadım ne diyor? Ya adam diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri, ben iktidar istemiyorum, laik olun diyor. Brüksel diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri halkına laik olun diyor, bizden uzaklaşıyor diyor şuradaki çelişkiye.
Evet.
Onlara bu ne büyük çelişki. Bunlar bizi başka türlü istiyorlar. Ancak Türkiye 40 bölündü. Bunu iyi bilelim. Bu mitingin ortaya çıkarttığı bir de biz Türkiye'de Diyarbakır bölgesiyle diğerleri ikiye bölündü. Çünkü Cumhurbaşkanı Hazretlerinin de çok iyi kullandığı gibi devlet gönenç kelimesiyle, devla gönenç demektir. Commonwealth ortak gönenç demiştir. Şimdi bu miting şunu gösterdi ki Diyarbakır bölgesindeki insanlarımızın sevinci, üzüntüsü, gelecek duygusu, geçmiş değerlendirmesi bu mitingi yapanlardan çok farklıdır. Bunları değiştirmemiz lazım. Bu mitingin dersleri çok fazladır mitinglere. Şunu çok açık olarak söyleyeyim. Sizin sorularınıza geleceğim. Şimdi önümüzdeki problemlerden bir tanesi şudur. Bizim Diyarbakır bölgesini evvela 1. Selim bizle bağlaştırdı, birleştirdi. Sonra 2. Mahmut büyük savaşlar yaptı. Oradaki feodaliteyi yıktı. Orayı fethetti. Üçüncü fethi Kemal Paşa Hazretleri'nin Kurtuluş Savaşı'nın başında yaptı. Tatlı dille bir orayla burayı birleştirdi. Şimdi önümüzde bu miting bunu çıkartıyor. Orayı fethetme meselemiz var. Gönülle, akılla fethetme meselemiz var. Ancak bunun bir de öbür tarafı var.
Diyarbakır'daki Kürt dostlarımıza söyleriz. Bu mitingi iyi anlasınlar. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmasınlar. Bunu açıkça söylüyorum. Bunu açıkça, tabii evdeki bulgurdan olmasınlar. Büyük bir coşku geliyor. Bizim işimiz ona akıl koymak, ona bilim koymaktır. Onun için de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin idareyi almasını hazırlayan şartları ortadan kaldırmamız lazımdır. Bizim yapacağımız bu. O gayet açıktı, böyle darbe, o noktalara geleceğim.
Evet.
Evet.
Seçimleri sormuştum.
Seçimlere sordunuz, tamam. Başka şeylerde bir de Fransız televizyonundan bahsedeceğiz. Şimdi burada iki laf çıktı. Ben de ona göre hazırlandım. Bir tanesi bu darbe bilmem ne lafları var. Bunu açıkça söyleyelim. Bunları 40 defa da söyledik. Bir defa benim buradaki arkadaşlarım da söyleyeyim. Yani mesela Murat Yetkin arkadaşım ne zaman darbe, ordu, müdahale deyince ben farklı şeyler görüyorum. Üzülüyorum. Murat arkadaşım diyorum kendini darp ediyor. Bunlarla alakası yok. Gayet açık olarak söyleyelim. Biz bilimle Türkiye'yi analiz ediyoruz. 1970'te devalüasyon oldu. Her devalüasyonda oldu. 70'te, 71'de Tağmaç, orijinal Tağmaç aldı. Darbe oldu. 1980 devalüasyon oldu. Kenan Evren aldı, darbe yaptı. Darbeciyi iyi göreceksiniz. 1993-94'te devalüasyon oldu. O güne Güreş, Şakşak Paşa geldi. Onlar darbedir. 2001'de devalüasyon oldu. 2002'de Özkök darbesi vardır. Bu hükümet darbe hükümetidir. Darbeyi bizim şu andaki silahlı kuvvetlerimizde aramasınlar. Birinci nokta budur. Orada değildir. Ve darbe bilmem ne de şartlar olursa gelir. Bunu yaz. Bu hükümet, AKP hükümeti 4 yıldır söylüyorum. Şu kitabımda da var. Buraya da koydum. 3 Kasım tezlerimde var. Bu kitapta var. Gizli tarihte. 3 Kasım tezlerinde şunu söylüyor. 3 Kasım akşamı. Öyle bir krize giriyorsunuz ki dedik. Ve krizi anlayamazsınız. Bugün AKP anlayamıyor ne yaptığını. Ha, şimdi bunlara bakacak olursak. Bir de tutturdular. Mağdur olanlar gelirler diyor. Nereden çıkartıyorsunuz? 1960'ta Demokrat Parti mağdur oldu, düşürüldü. İlk seçimlerde birinci parti CHP'dir. 1965'te gel. 1970'te Süleyman Bey düşürüldü. Adalet Partisi. 73'te Ecevit sildi götürdü. 1980'de darbe oldu.
1983'te o darbenin liderlerinden biri sildi götürdü. Dolayısıyla darbe olur, mağdur olur. Bir de mağdurun kazanması için adalet duygusu olması lazım. Bu düzen adalet duygusunu sildi götürdü. Ananı da al git diyen. İkincisi bir insanın mağdur olması lazım. Kim Tayyip Bey'in elinden Cumhurbaşkanlığını aldı? Vardı. Seçilseydi şartlara uygun olarak. Niye aday olmadı?
Şimdi şey ben
Tamam. Dolayısıyla burada benim size özür dilerim. Size vereceğim cevap böyle şudur budur diye. Buradaki önemli olan nokta muhalefetin ne yapacağına bağlı. Orada bir takım sorunlar var. Bir de hem benim bu Caligula kitabımda söylediğim gibi hem Bekir Üstadımızın söylediği hem Montesquieu'nun söylediği gibi biz bu halkı sürü haline getirdik. İyiyi güzeli anlamıyor. İktisatta bir kural vardır. Kötü para iyi parayı kayıyor. Şimdi o halde onu değiştirebildiğimiz zaman başka bir şeyler. Şartlar çok çok farklıdır. Hiç öyle kötümser bakmıyorum. Ne memlekette böyle mağdur. Niye mağdur olsun? Bisküvi dağıtımından gelmiş Rahmi Koç'un deyimiyle daha belediye başkanı iken 1 milyar dolarlık servet olmuş. Oğluna gemiler almış. Bir insanla nasıl mağdur oldu dersiniz?
politik olarak mağdur.
Ne demek politik olarak? Ya da getirip alsaydı işini, kim eline mi, önüne mi aldılar?
Neyse ben şeye de katılmıyorum.
Şartları varsaydı aday olsaydı. Şimdi de bunu yapmak istiyor. Hileyi şeriye yapmak istiyorlar halka gitmek diye. O da yargıdan döner. Başka yerden de döner. Dönmese de bu memleketin zinde kuvvetleri için bunlar geçmiştir. Bunları açık olarak söyledim.
Şunu mu anlıyoruz?
Yani siz de söylediniz, siz de söyle, akp için artık Cumhurbaşkanı yoktur.
O zaman sanda
Ve akılları varsa bunu sizinle beraber söyledik. Bu ülkede bir parti olarak yaşamak istiyorlarsa kendilerinden olmayan Ahmet Necdet Bey gibi bir Cumhurbaşkanına da beraber ülkeyi idare edebilirler. Ancak bu şansı da yitirdiler. Burada benim de şu klasörden, şu klasörden, şu klasörden, bu klasör, bu klasör, bu alttaki Aydın Doğan klasörü. Hiç fark etmiyor tabii onlar.
öyle mi?
<laughs> Ha. Bakın bunun gibi 4-5 tane klasörüm var.
Neler var onda?
Ha. Şu resim varsa akp kapatılır. Eğer bir başbakan koltuğunda oturan bir insanın önünde başından Kur'an getirilerek iki aşiret birbiriyle barıştırıyorsa o dini esaslara göre bir devlettir. Bizim anayasamıza göre o parti kapatılır.
Kapatılır o parti. Getirdikleri yüksek bir memur krizi metafizik güçler çıkarttı diyorsa o parti kapatılır daha yerinde duruyorsa. Burası akılla kurulmuş bir cumhuriyettir. Din esaslarına göre bir parti iktidarda kalamaz. Şunlar varsa bir vali yardımcısı başımızda Hazreti Peygamber'i istiyoruz diyorsa öyle bir lider, o parti kapatılır. Şunlar yapılıyorsa o parti kapatılır. Daha önce söylediğim gibi aklını başına alsınlar. Bu ülkeyi de kimse vermez buraya. Kimse vermez bunları. Onlar için daha önce de söylediğim gibi Bülent Arınç Bey, Abdullah Gül Bey, Tayyip Bey kendilerini şu andan siyasi yasaklı saysınlar. Onun için mümkün olursa bu inattan vazgeçsinler. Ülkeyi bu şekilde tahrik etmesinler. Bu şekilde burada bak 5 klasörüm var bundan. Götürürüm başsavcıya bir yazıyla veririm. Bu ülkeyi sokakta bulunmadı. Bu